Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up. Light the shit up.
Solumuzda dörtlü var.
Solda 4 var. Ortaya al. Ya benim kanka sol tarafı orta.
Adamlar şu sol tarafımıza indi.
Yani
Bir baygın.
Oynayalım.
Şurada. Baygın orada.
Geliyor musunuz? Adamı gidiyor.
çıkarma baygını.
Adamı gidiyor ona.
Gel gel gel.
Gel. İki baygın. Eve giriyorum. Kardeş çıksan önümden ya. Lan çık lan. Önümde duruyorsun.
Kanka geliyor. Çekil çekil. Şeyden çekil.
Gelsin bro. Evde.
Şurada.
Leşi.
Silah yok.
Girdim. Hakkını helal et kardeşim. Görüşürüz.
Bir daha görüşmeyelim mümkünse.
Alayım ben. Veya yanıma gel, sana kar atayım önce. Gel. Bıraktım buraya. Taci karı buraya bıraktım. Karı al.
Ana. Ana bak.
Baktım bir tane canavar.
Saldırıyor saldırıyor ha. Taci. Groza'yı alsana. Sezer kullanır gel. Adam var. Karşımıza adam kanka. Karşımıza adam. Gelin. Arabaya gitsene buraya kanka. Köprü başında adamlar var. Bak solda. Ah yere attım.
Aşağı doğru gidiyor sanki. Sağdan bakabilir miyim acaba?
Oo ben onu baydım, o beni baydı. Sezer gelsene kanka.
Geldim.
Ulan adamla aynı anda attık birbirimize ha. Ama üçü beni kesiyordu. Ben birini atabildim. Üçü de bana attı.
Geliyor mu? Yok, gelmiyor. Bomba atıyor. Bayağı yedi. Lan niye DP yok ki elimde? Kanka aracın ta arkasında. Atma bence boş yere bomba.
Aynen. Head yedi biri daha. Bayıldı.
Ha, gidelim mi ya?
Kanka şu an bir baygınları var.
Araçtan çok. Ben Taci ile beraber oynuyorum. Biraz sağdan.
Oynamayın kanka. Açık ama dikkat edin. Bir baygın daha verebilirsek abi biz de Mevlüt'le arabayla oynarız.
Şeyimiz var burada. Hafif bir cover'ımız var.
Nereden sıkıyor?
Cover var ama hiç gözükmüyor ya. Bunlar yer değiştirmiş olabilir mi?
Göstermiyorlar. Böyle mi oynayacağız?
Abi tek tek gidiyor.
Lan o nereden sıkıyor? Birisi başka bir yerden sıkıyor. Mevlüt soldan sıkıyor Mevlüt.
Arkamız geliyor. Arkamız geliyor. Bırak gitsin onlara. Bırak gitsin. Kardeşim onlara gitsene, bize niye geliyorsun? Bir kişi arabada.
Sadece dikkat et. Güzel. Abi bunlar hiç göstermiyor. Nerede?
Şurada.
Orada mı adam? Tamam geldim geldim geldim, bekle.
Oo, o tarafa mı geldi?
Bu adamlar nasıl geçti? Sudan yüzerek geçtiler. İki baygın orada. Şurada iki baygın. Mevlüt alsanıza biriniz. Bekleyin, arkadaşları geçemeyecek ona. Orada adam var mı acaba ya? Aa, burada adam.
Geldi.
Kulübe arkası.
Bomba attı.
Kulübe arkası. Gel Taci, benimle oyna Taci. Taci. Taci gel. Öldüler abi.
Çok iyi oynadık ya.
AVM var. Şunlardan 5.56 alalım, gidelim hemen abi.
Vallahi bayağı iyi oynadık.
Son bombayı kim attı adama?
Mevlüt alıyorsun değil mi AVM'yi?
Hı, ben al.
Oraya bombayı kim attı?
Ben al.
Şey mi? Buraya mı?
Çok iyi attı abi. Aynen, tam nokta atışıydı.
Buraya ben de attım bir tane de.
En son adam bombaya düştü en son.
Benimki biraz daha öne düştü. Aha, benimki biraz ön tarafa düştü büyük ihtimal Mevlüt'ünki.
Tam nokta atışıydı abi.
760. Sadece orada açıktasın.
Gördüm. O iki kişi, 2 2 2.
Biri bayıldı.
Taci bir bekle Taci. Hemen alacağım. Hemen alacağım.
Abi araçla mı gidiyor?
Baygın bir daha yedi. Taci'yi alıyorum. Oynamayın. Oynamayın. Taci'yi alıyorum.
Tamam, göstermiyorum. Sis attı.
Onlar oradan çıkamaz ya.
Alan dışı var.
İmkanı yok.
Abi gene alttan mattan çıkabilirler ya.
Yok yok.
Bak o da geçiyor.
Biri orada.
O da geçiyor. Bak arkadan da biri var, gördün mü? Ta arkada da biri var.
Biri atladı lan. Biri atladı. Çok iyi.
Diğerleri de mi atladı?
Yok.
Yok, bir kişi atladı.
Hala sağda duruyor bak biri.
Taci. Tamam, bayıldı o.
AC'si satıyorum.
Atma atma kanka, atma. Şu an iyiyiz.
Şu aracın oraya geçmişler mi acaba ya?
Aa, öbürü burada. O da baygın. Bas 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 bas. Bunların diğeri nerede abi? Bu öldü. Bunlardan bir tane daha var herhalde. O son adam bayıldı. Suya mı atladı acaba adam? Allah Allah.
Doktor bomba atıyorum, çekil oradan.
Burada yok.
Kanka suya atladı herhalde o son adam.
Abi olabilir. Burada da yok. Aa, bunda da AVM var.
O zaman burada değil. Gidelim abi. Alan geliyor.
6x isteyen var mı?
Yok kankam.
Yakıt attım.
Hadi gidelim.
Abi şu drop temizdi galiba.
Kanka gerek var mı bakmaya? Kask yelek durumunuz nedir?
Yok. Kask yeleği olmayan için dedim.
Taci?
Kanka şuradaki suya da bir bakayım da.
Bak abi. Ben de bakayım. Kanka onlar 3 müydü? O zaman adam başka bir yerde bunların.
Vallahi biri suya atladı, ben sudan aldım. Son adam direkt öldü mü? Ölmedi.
Yok ölmedi.
Bayıldı.
Bayıldı. İki kere attım ona. Gelin abi alana geçelim o zaman.
Kolonların arkasında bekliyor olabilir. Atlayıp.
Gel kanka salın ya gel.
Yaşamayı hak etti mi?
Bence hak etti abi adam. Orada bizden kaçabildiyse salın abi, yaşasın adam.
Var.
Hop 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 hop.
Burada ya. Ay, ya abi.
Abi böyle bir şey yok ya. Bu o adam mıydı?
O bakamadım da.
Abi bilmiyorum ya.
O adam herhalde kanka.
Oy, böyle bir atış yok. Oy Taci, sana neler çıktı Taci. Hadi abi gidelim. Ya Sezer ya.
Abi şey basıyordum. Tam boost basıyordum. Adam o zaman vurdu.
Yok yani adama bak nereye yatmış abi ya. Lan nerede duruyorsun be kardeşim? Lan, lan zaten arabaya gidiyoruz yani.
Ulan o kadar da baktım ya.
Niye kendini riske atıyorsun ki salak? Binelim arabaya gidelim. En azından sona kal ya. Manyak herif.
Kanka onun arkadaşlarını aldık. Yediremedi.
Melit suda araba. Araç suda suda suda. Bak sol tarafta araç var. Baba
Durayım burada.
baba baba gördün mü bak.
Yok oğlum araç yok.
Melit peşine ver peşine ver peşine ver. Gel araca gel araca gel Taci. Evi aldı kanka, evi aldı.
Kafa attı.
Aynen sağlı git böyle git.
Kaç kişiydi abi?
Aracın içini göremedim. Kalsana burada kanka.
Şuna bir bakayım. Groza var. Hangi ev aldı?
Abi mavi
Şu önümüzdeki ev mi?
Şu.
mavi ev güzel ya. Orayı alsanız ya.
Yok kanka yerimiz iyi şu an. Başka biri daha var. Onun arkası da dolu herhalde balkonlu. Arabamız gizli değil mi? Ha tamam.
Oo.
Ha çatı çatı çatı. Çatı.
Nereden atıyor diyorum ben de ya.
Şu önümüz kırmızı da dolu. Şurası da dolu.
O atan nereden atıyor ya?
Kanka şu çatıdaydı en son şurada. Konum değiştirmiş olabilir.
Alana girelim gelin.
Aynen baygın vermeden alana girelim hemen. Kanka alanda cover yok ama sağda. Ha şurada tepelik var ya kanka. Burayı alırsam bize mis. Adam çatıda bak hala. Kal kanka bir burada. Şunlara bir baygın verelim.
Şimdi sen nasıl geleceksin oradan buraya?
Biz de alan dışıyız ya.
Bak evde de var şurada adam. Hala çıkmadı. Abi adam çıkmıyor ya lan. Hadi. Mevlüt alana girmemiz lazım. Sisliyorum ön tarafı. O adam sisledi orayı. Beyler alana gelin. Adam atladı aşağı. Şu aracın arkasında. Dua et alan geldi. Adam biri şurada yatıyor ha.
Sağ tarafımız, sağ tarafımızdan sıktı Özgür. Fark ettin değil mi?
Kanka aynen sağda var solda var. Şu an. Tac sislesene burayı komple Tacı. Sisim kalmadı. Sis var mı?
Sis kalmadı bitti.
Bomba geldi. Ha sismiş. Ben şu soldakini alırsak işimiz kolay. Soldaki ölü taklidi yapıyor. Karşı taraf yattı abi. Çok dikkatli olun.
Aa, şu büyük bilyanın arkasında mıydı Özgür? Ben mi yanlış gördüm?
Kanka şurada durak var yönümde. Onun oradaydı en son. Bak o bombalıyor orayı.
Ben atıyorum ben.
Ha oraya sen mi atıyorsun?
Hmm.
Aa bak biri ağacın oraya gitti galiba.
Hangi ağaç?
Şu ikinci ağaç arkasındaki. O değil.
Ha şu en sondaki mi?
Solda var ya iki tane.
Şu.
Heh, heh, aynen öyle gördüm. Aynen. Bak orada bir hareketlik var.
Ya ben onlardan değil de kanka şu soldakinden korkuyorum ya.
Ama
Bize bu tehlike yaratacak.
kanka olmadı. Bak gördün mü? Bak geliyor.
Mevlüt onlar alan dışı kanka. Alan kapatıyor.
Kanka sol sol sola bak sen sola bak. Ha, tamam güzel.
Ben sağdan bombayla birini baydım.
Tam sol bende. O da baygın.
Yere yat Özgür.
Tamam. Çok iyi. Bir kişi kaldı.
Bir bekle.
Çok iyi.
Elinize sağlık beyler.
Güzel.